Herkese merhaba. İzmir'e Dair TV'ye hoş geldiniz. Ben Fulden. Bugün hep birlikte Ayurveda'da yazın çok kullanılan ve yazın içebileceğimiz bir çay tarifi hazırlayacağız. Bunun için 3 ana malzememiz var. Çok malzemeye ihtiyacımız olmayacak. Nane, gül tomurcukları ve rezene. Bunları bir çaydanlığın içerisine alacağız. Üzerine güzelce sıcak suyumuzu ekleyeceğiz. Demlenecek ve ardından içmeye hazır hale gelecek. Yazın çok sıcak şeyler içmeyi sevmiyorum diyorsanız da bir miktar soğuduktan ve oda sıcaklığına geldikten sonra tüketmeniz de mümkün. Biz Ayurveda'da böyle hani çok buzlu içecekleri tavsiye etmiyoruz. Çünkü bir sindirim ateşimiz var ve siz bu sindirim ateşine sürekli soğuk su eklemiş, soğuk buzlu su eklemiş oluyorsunuz. Dolayısıyla oradaki o sindirim enzimleri yeterince çalışamıyorlar. Bunu belki hani pişmekte olan bir yemeğe soğuk su katmak gibi düşünebilirsiniz. Çünkü orası bir tencere ve içeride sizin gönderdiğiniz yiyecekler pişiyor, kaynıyor ve vücudunuza yararı olacak şekilde birçok organınıza, işte dokunuza dağılıyorlar. Dolayısıyla hani buzlu çaylar, çok böyle soğuk içecekleri tavsiye etmiyoruz. Bu içecek sıcak olmasına rağmen içerisindeki bitkiler sebebiyle sizi serinletecek, rezene sindiriminizi hızlandırır ve kolaylaştırırken gülün bu biraz daha buruk tadı, o raihası yine sizin dokularınızı besleyecek. Naneyi zaten hani küçüklüğümüzden beri kullanırız. Bir midemiz bulansa hemen nane kullanırız ki neden? Sindirimimize hem faydalı hem de yiyeceklerin sindirimini, emilimini kolaylaştırırız. Hazırsanız tarife geçelim. Şimdi çaydanlığıma birkaç tomurcuk gül ekliyorum. Böyle biraz daha kokusu çıksın diye belki yapraklarını parçalayabilirsiniz. Bir miktar rezene alacağım. Ve nane ekliyorum. Şimdi benim elimdeki nane çok güçlü. Organik pazardan almıştım bunu ve tıbbi nane gibi böyle mentollü bir tadı, kokusu var. O yüzden ben daha az ekliyorum ama hani sizin elinizdeki naneler böyle alışık olduğunuz o yeşil büyük yapraklı nanelerse siz daha fazla da koyabilirsiniz. Sıcak suyumuz da hazır zaten. Önceden kaynatmıştım sizin için. Onu böyle güzelce ekleyelim. Zaten birkaç dakika içerisinde hazır olacak. Gül özellikle yazın bizi çok rahatlatan bir bitki. Gülü genelde hani reçelde ya da şerbetli tatlılarda tüketmeye alışığız. Ama böyle çayı da oldukça lezzetli oluyor. Belki bir gün Ayurveda'ya özel bir gül reçeli hazırlarız. Neden olmasın diyelim. Evet, Güzelce zaten kokusunu şu an yaymaya başladı buraya. Çok güzel kokuyor. Biraz kapağını kapatacağım. 3-4 dakika demlenecek. Rengini nane ve gül vermeye başladı. Ardından içmeye hazır hale gelecek. Evet, çayımız demlendi. İçmeye hazır hale geldi. Şimdi bardağımıza koyalım. Çok koyu bir rengi olmayacak bu çayın. Rengi en çok naneden alacak. Dilerseniz bunun içine bir miktar hibisküs de ekleyebilirsiniz. Yine o da kekremsi bir tadı olduğu için hem kanı temizler hem de serinletir. Afiyet olsun. Denerseniz yorumlarda buluşalım. Beğenmeyi ve kaydetmeyi unutmayın videoyu.